Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 14 Kasım Perşembe, kepengi kaldırdık. Her Perşembenin klasik duyurusunu yapayım. Yarın sizlerden gelenler yapacağız programı. Katkı sağlamak isteyen izleyicilerimizin yorumlarını, sorularını, paylaşmak istedikleri düşüncelerini lütfen yollasınlar. Yarın güzel bir sohbet edelim. YouTube yorumlarını yazabilirsiniz. Hepsine bakıyorum. Ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına da yazılı mesajı gönderebilirsiniz. İsterseniz X'ten, Twitter'dan da yollayabilirsiniz. Bazı izleyicilerimiz bana ulaşmak için yardım sormuşlar. WhatsApp hattına mesajınızı gönderebilirsiniz. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz deyip katkılarınızı beklediğimi söyleyerek hızlıca gündemimize geçelim. Bu acı olay unutturmamak lazım. İzmir'de 5 kardeş, en büyüğü 5 yaşında, 1, 2, 3, 4, 5 yaşında 5 yavrucak yangında hayatını kaybetmişlerdi biliyorsunuz. Baraka böyle insanın anlatmaya çok dili varmıyor. Hani insan yaşamayacak bir yerde. Anneleri kağıt toplamak için, hurda toplamak için çıktığında elektrik sobasının devrilmesi, ısıtıcı artık neyse oradan çıkan yangında hayatlarını kaybetmişlerdi. Bu olayla alakalı ayrıntılar hatırlarsanız daha olay yaşanır yaşamaz sabahında son dakika girmiştik ve şimdi diyecekler ki bir sürü şöyle yardım yaptık, böyle yardım yaptık. İşte meclise de 110 bin lira verdik falan. Anne konuşmuş, öyle bir para falan almadım diyor. Bana 8 bin lira bağlamışlardı. Onu da 4 bin liraya düşürdüler. Ne yapayım, çocukları nasıl geçindireyim? Mecbur çalışmak zorundaydım, çıkmak zorundaydım. Şu an konuşamayacak durumdayım, çok kötüyüm diyerek bir akrabasının yanında kalıyormuş. Anneyle alakalı da işte şu kadar suç kaydı var. Babası zaten hırsızlıktan içerideydi. Bir sürü propaganda yapıyorlar. Sorumluluklarını unutturmak için. Dün Aile Bakanı bir toplantıdaydı. 20-25 saniye konuştu, konuşmadı. Üzüldüğünü söyledi. Soruşturma vesaire falan devam ediyormuş. O tepki çeken herkes de PR'ın peşinde. Baba kelepçeliydi biliyorsunuz. Açmamışlardı son dakikaya kadar. Neredeyse namaz bitti, açmadılar. Meğerse Adalet Bakanı televizyonda izlerken görmüş. Hemen telefon etmiş. Adalet Bakanı'nın talimatıyla kelepçe açılmış. Böyle herkes de PR'ın peşinde. Evet, bu olay böyle. Bu acı olay. Bari bu hadise vesilesiyle böyle durumda olan başka ailelere ulaşsınlar da başka böyle dramlar yaşamayalım diyelim. Herkese ders olsun. Hangi belediye olursa olsun, nerede yaşanırsa yaşansın. Eğer böyle aileler tanıyorsanız mutlaka yetkililere bildirin ki bu tür acılar yaşanmasın. 5 yavru, en büyüğü 5 yaşında toprak altında. Evet, siyasi gündemlerimize geçelim. Mansur Yavaş'a soruşturma açmışlar. Özellikle havuz medyasından aldım ki nasıl bir kampanya yürüteceklerini de birazcık görelim diye. Konser skandallarına soruşturma, yüz milyonlarca liralık vurgun <laughs> falan köpürdükçe köpürtüyorlar. Mansur Yavaş da açıklama yaptı. Savcılık soruşturma başlatmış. Yeni bir şey yok. Aslında basın toplantısında anlattıktan sonra iki mülkiye müfettişi gelmiş.
Ayrıca bir durum yok diyor ama durum biraz farklı. Hem İstanbul'da hem Ankara'da. Bu arada İstanbul'da da var tabii. Ekrem'in de kaçışı yok. İBB usulsüz harcama soruşturması. Bakın savcılıktan flash açıklama. Kamu zararı vurgusu. <laughs> Çok enteresan ya. Ülke tarihinin en yolsuz iktidarı rakiplerini böyle yolsuzlukla dövüyor. Çok komik. Hani o meşhur söz var ya, hırsızı hırsız olduğunu unutursan falan. Tabii bunları söylüyoruz da. Mansur Yavaş bu açıklamadan sonra bir açıklama daha yaptı. Neden? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı SGK borçları var, hacizlere başlıyoruz dedi. Aslında bütün borçlar çoğunu AKP'den devralmışlardı. Belediyeler AKP'deyken hiç mevzu bahis olmayan SGK borcu bir anda çok şey oldu, değerli oldu. Hacize başlayacaklarmış. Mansur Yavaş uzun bir açıklama gönderiyor. Durum böyle. İki başkana uğraş dokunuyorlar. Ne kadar böyle sinyali kim vermişti? Erdoğan. Uçakla gelirken Azerbaycan'dan bunun sinyalini vermişti. İşte konserler. Bakın soruya bakın. Türkiye'de konser belediyeciliği kavramsallaştı. <laughs> Bunu bir gazeteci söylüyor. Buna bir tedbir alınabilir mi? Soruya bakar mısınız? Şimdi en komik yere geliyorum. Günün fıkrası olarak geçelim bunu. En altta sarıyla işaretlenen yere bakın. Kaynakların yandaşlara aktarılmasına elbette karşı çıkarız. Kamu hakkının hoyratça kullananlardan, yandaşlara sermaye edenlerden hesabını <laughs> sorarız. Bunu Erdoğan diyor. Bütün yandaşlardan bir imparatorluk kurmuşlar. Adam bunu söylüyor. Müstahak. CHP müstahak mı? Müstahak. Sen bu yolsuzlukları gündem yapmazsan, ya milyarlar neler neler. Şimdi şu konser için konuşulan şeyler Erdoğan'ın araçlarının benzin parası bile değil. Ha, küçümsediğimden de yolsuzluk varsa canları cehenneme. Ama sen bunları gündem yapamıyorsun. 3-5 bu konser şeyiyle dayak yiyorsun ve bu yedi yani Mansur Yavaş'ın o basın toplantısı ki beden dili falan pek öyle şey değildi. Hayra alamet değildi. Bak medya elinde, savcı yargıç elinde. Nasıl düzen böyle muhaliflerini böyle dövüyor. Selahattin Demirtaş yıllardır içeride. İmamoğlu'na siyasi yasak getirecek. Mansur Yavaş'ı böyle yıpratacak. Oh, böyle seçim kazandım. Ben de kazanırım böyle seçimi. İşte neler söyledi başka? İşte İsrail'le ticareti kestik falan dedi. Israrla bunu söylüyor. Her seferinde bunu söylüyor. <laughs> Demek ki kesilmedi. Ya bu şeye benzedi. Bir dönem Demirel'in Bulgaristan'dan elektrik almayla alakalı kışın biz onlardan alıyoruz, yazın onlar bize satıyor misali. İsrail'le ticaret bu şekilde aynen devam ediyor. Uçaktaki mürettebata ne diyordu? Cevaplara sorular mı? Erdoğan zaten bu iki belediye başkanı uğraşılacağını işaret fişeğini vermişti. Gazeteciler bir araya gelen başka lider de ÖzgürÖzel'di. Dün gazetecilerin temsilcileriyle bir araya geldi. Açıklamaları var. Özellikle Bahçeli Erdoğan arasında eğer Bahçeli Erdoğan'ın önünü açmak istiyorsa anlarız. Ama çok ileri gitti. Sahada karşılığı yok. Erdoğan rahatsız oldu. Teknik hatalar yapıyor diyor ÖzgürÖzel. Başka neler söyledi? Hemen geçelim. O Öcalan çağrısıyla alakalı Tayyip Bey'in, Tayyip Bey diyor ya, haberinin olmadığını biliyoruz.
Onun hedeflediği Abdullah Öcalan'ı meclise getirmek değildi. O yüzden Erdoğan'a da sürpriz oldu diyor. Mansur Yavaş'ın o 50 ankette birinci çıktığını Ekrem'e değil de evrene mesaj yollamış olabilir diyor. Günü belli olmayan tarih adı seçim için aday kim bunu düşünemeyiz. Uykularımı da kaçırmıyor bu arada. Huzurlu uyuyorum dedi. Seçimlerle alakalı olarak da evet seçim ittifakı yapabiliriz ama şöyle şeyden bahsediyor ÖzgürÖzel. İşte Saadet'le ittifak yaptık. Konuşurken Saadet seçmeni alınır. İYİ Parti ile ittifak yaptık. İşte şunu söylersek İYİ Parti seçmeni falan. Bu bizim elimizi kolumuzu bağlıyor. Böyle zincire bağlanmış atlet gibi. Biz herkes yarışsın. Meclisteki aritmetiğe göre ittifak yapalım diyor. AKP bile 4 partiyle ittifak yaptığı yerde biz niye yapmayalım diyor, söylüyor ÖzgürÖzel. Şimdi bir mesele daha var. Hatırlarsanız daha önceki açıklamalarında 2025 Kasım'a tarih vermiş ve seçimi bu tarihte yapalım, sonrasına biz yokuz demişti. Şimdi bir sene daha vermiş Erdoğan'a, 2026 Ekim'inden de korkmayız demiş ÖzgürÖzel. Şimdi tarih değiştirince yandaş basında da haberler çıktı. CHP niye Erdoğan için çalışıyor? Ya bunu biz bile söylemiyoruz. Bunu yandaşlar söylüyor. Meğer şöyle bir taktik gidiyormuş satranç ustası ÖzgürÖzel. İşte anayasa değişikliği olmadan ÖzgürÖzel anayasa değişikliği olmadan seçimi kabul edecekmiş. Böylece Ekrem İmamoğlu'nu koruyacakmış. İşte ben senin aday olmanı engellemeyeceğim. Sen de benim adayıma dokunma. Ekrem İmamoğlu'na dokunma. O yüzden 2026'ya kadar seçim olmadan yürüt. 2026'da da seçim yapabilirsin. Bu kafayla 2027'de olur. 2028 seçimleri bir ay kala da olur. O yüzden pek mantıklı bir taktik değil ama yandaş basında bile böyle haberler çıkıyor. İlginç. Etki ajanlığını iptal ettiler. Daha doğrusu geri çektiler. Tekrar getirecekler büyük ihtimalle. Mayıs ayında ilk önce gündeme gelmişti. Geri çekmişlerdi. Daha sonra etki ajanlığı kelimesini çıkartıp benzer şeyi dile getirdiler. Bu sefer bunu da geri çekmişler. Sebebi çok bariz. AB'den büyük tepki alacak. İşte şu an para, kredi vesaire kırılgan bir ekonomi var. Böyle AB'yi tahrik edecek şeyler yapmak istemiyorlar. Neden? Zaten etki ajanlığının aslında ihtiyaçları da yok. Bunu biraz MİT bastırmıştı. İşte yabancı devletler için kamuoyu lobi yapanları böyle ajan etiketi yapıştırıp böyle itibarsızlaştırma işte. Şunun İsrail'in ajanı, şunun ajanı, Amerika'nın, Almanya'nın ajanı diyerek insanları itibarsızlaştıracaklardı. Buna ihtiyaç yok. Susturmak için işte sosyal medya yasası geçirdiler. Halkı yanıltmak, bilgi verme falan. Ellerinde o kadar çok argüman var ki bir insanı böyle içeri tıkmak için böyle şeylere ihtiyaçları yok. Ama yurt dışından gelecek tepkiler vesaireden dolayı birazcık geri çekmişler gibi görünüyor. Ama mutlaka bu MİT'in gündemindeydi. Eninde sonunda başka bir ambalajla tekrar karşımıza çıkar. Ama ikinci defa geri almış olmaları önemli.
Trump Reis dün Beyaz Saray'da idi. Amerika'da şöyle bir gelenek var. Seçilen başkanı mevcut başkan Beyaz Saray'a davet edip önce bir tebrik ediyor. İşte geçiş hükümeti, geçiş dönemi dediğimiz o konuları nezaketen görüşüyorlar. Trump bunu Biden'a yapmamıştı ama Biden Trump'a yaptı. Böyle de bir el sıkıştılar Oval Office'te. Daha sonra başka fotoğraflar da var. Heyetler görüşmüş. Siyaset kötü ama bugün iyi bir gün diyor Trump. Biden tebrik etti. İşte geçişin sorunsuz olması için elimizden geleni yapacağız dedi. Dışişleri Bakanı açıklandı. Mark Rubio, Küba asıllı, Floridalı. Bu arada Miami, Florida, Rize, Trabzon oldu <laughs> Trump döneminin. Birçok kişi buradan kabineye girdi. Dışişleri Bakanı oldu Mark Rubio. Küba asıllı, ailesi Küba'ya geldiğinde vatandaş değillerdi. Daha sonra vatandaş olmuşlar. Senatör, genç bir senatördü. Daha önce Trump'ın karşısına aday olarak çıkmıştı ilk başkanlık döneminde. Ama kendi memleketinde de ön seçim kaybedince çekilmişti. Hatta Trump'a bu kadar babasından para kalmasa New York'ta sokakta saat satacak kadar yeteneksiz falan demişti ama şu an beraber çalışıyorlar. Şahinlerden Türkiye'ye de karşı Şahin, o Türkiye'nin S-400 zamanı IŞİD vesaire Suriye döneminde cezalandırmasını savunan Cumhuriyetçilerden. Bakalım Dışişleri Bakanlığı'nın dönemi nasıl olacak? Yarın sizden gelenleri de bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bulamadım, kapatıyorum.